Merhabalar efendim. Ben Banu Önkol İçhedef. Bugün tekrar sizlerle birlikteyim. Efendim bugünkü çok kıymetli bir konuğum var bugün yine sizlerle birlikte. Biz hem iki komşu, iki sivil toplum gönüllüsü olarak sizlerle sohbet edeceğiz efendim. Bazı dertlerimiz var. Topraklarımızı seviyoruz. Geldiğimiz toprakları unutmuyoruz. Tarihimize sahip çıkıyoruz. Bununla ilgili biraz öncelikle konuğumu size takdim edeyim. Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği İzmit Şube Başkanı Yüksel Öztürk. Hoş geldin.
Teşekkür ederim Banu. Çok teşekkür ederim. Burada olmak da benim için büyük mutluluk.
Evet, evet.
Hem komşu olmak hem de böyle bir programa birlikte organize etmek benim için de son derece mutluluk verici. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Aynı şekilde ben teşekkür ediyorum. Öncelikle Yüksel Başkan, sen çok kısa bir kendini tanıtabilirsen, çünkü İzmit Şube Başkanısın.
Olur. Evet.
Hani İzmir'e geldin, sonra İzmir'le bağlantını bize anlatabilirsen.
Tabii, tabii ki. İsmim Yüksel Öztürk. Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği İzmit Şubesi'nin başkanlığını yapıyorum. bin dokuz yüz yetmiş dört İzmit Kocaeli doğumluyum. Siyaset bilimi ve kamu yönetimi yüksek lisans mezunuyum. İzmir'le bağlantım da hem okul ile alakalı olarak üniversite çağlarım burada geçti. Hem de onun dışında askerlik dönemim yine buralarda.
Hmm.
Yani İzmir dokuz Eylül'de.
Ege dokuz Eylül.
Onun dışında da askerlik sürecimde de işte askerlik şube başkanlıklarına göndermişlerdi bizleri. O zaman da bir Manisa Saruhanlı'da bir de İzmir Menemen'de görev sürelerim geçti. Oralarda tamamladım askerliğimi. Onun dışında da eşim İzmirli.
Evet efendim, bir İzmir damadı var karşımızda efendim.
<laughs> Evet. Okul arkadaşım benim de.
<laughs> Evet.
Burada haliyle e, tanıştıktan sonra zaman içerisinde işte evlendik, barklandık. Bir tane de oğlumuz var. yirmi yaşında Kocaeli Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde okuyor şu anda kendisi de.
Evet.
İkinci sınıfa geçti. E, İzmir yabancı olduğumuz bir yer değil.
Evet.
Hem ailevi yakınlıklarımız da var. Hem dediğim gibi okul olsun, askerlik olsun. Birçok akrabam da zaten İzmir'de yaşıyor. E, İzmir benim ikinci memleketim gibi bir şey zaten.
Aynen. Peki bize biraz e, derneğinizle ilgili, yani bu dernekle tanışma e, sürecin, bir e, biraz bunlardan bahsedebilir misin?
Evet. Şöyle, şimdi bin dokuz yüz yetmiş dörtte İzmit'te doğdum. Ailem benim bin dokuz yüz elli altıda Batı Trakya'dan, İskeçe'den Türkiye'ye göç ediyorlar.
Hmm.
İşte o günün şartlarını orada artık bakıyorlar ki çok fazla orada bulunmanın imkanı kalmıyor. Baskılar artıyor. İşte can güvenliğiyle ilgili ciddi tehditler yaşanınca diyorlar ki ya hani kurtuluş yolu Türkiye'ye gitmek.
Hı hı.
Köyler boşaltılıyor. Bizimkiler de geliyorlar. Tıkızlı köyünden geliyorlar. İzleyen Batı Trakyalılar bileceklerdir.
Hı hı.
Ova köylerinden bir tanesidir köyümüz.
Ee, daha sonra işte Kocaeli, İzmit toplumsal sorunlara tabii yoğunlaşıyorlar. Yani kalan Batı Trakyalılar var orada, akrabalar var. Ee, onların oradaki problemleri devam ediyor. Gelenler evet tamam Türkiye'de sonuçta hayatlarına devam ediyorlar ama Batı Trakya'da da kalan bir insan grubu var. Onlar da bizim kendi insanlarımız, kendi ailelerimiz.
Tabii ki, tabii ki.
Onlar için de bu kurulan derneklere hemen katılıyorlar. Derneklerin kurucuları oluyorlar. Zaten bizim derneğimiz de çok eski yıllardan beri devlet tarafından kurulmuş bir dernek olduğu için var olan derneklere katılıyorlar. Dava derneği burası. Tabii haliyle onlar da kendileri yaşadıkları sıkıntıları hem anlatabilmek, hem duyurabilmek, hem de oradaki insanların, geride kalanların sorunlarına çözüm üretebilmek için toplumsal yaşamın içerisine dahil oluyorlar.
Aynen.
Benim babam on dört sene kadar dernekte yöneticilik yaptı, aktif yöneticilik.
Hmm.
Her hafta bir iki gün belki daha da fazla biz akşamları babamı evde göremezdik. Biz böyle yetiştik. Batı Trakya'nın ne olduğunu, oralarda neler olup bittiğini, onların neler yaşadığını, hali hazırda neler yaşandığını onların sayesinde öğrendik. Hali hazırda o da bizi tabii zamanla bu toplumsal soruna yönlenmemize neden oldu. Gençlik kollarından itibaren yıllardır, yaklaşık ben aşağı yukarı herhalde kırk yıldır derneğin içerisindeyim. Son olarak da altı yedi senedir aktif olarak derneğin başkanlığını yönetiyorum. Ama sürekli olarak biz tabii derneğin ve davanın içerisindeyiz. Yani
Tabii sivil toplum gönüllüsü olmak çok kıymetli bir şey ama burada bir de dediğin gibi bir dava var.
evet. Evet.
Yaşadığınız topraklar, geldiğin toprakları unutmamak ve orada yaşadığın kendinden olan insanları, Türkleri, Türk vatandaşlarımızı, kardeşlerimizi de unutmamak, onlar adına da hizmet edebilmek çok çok daha kıymetli bir şey.
Evet.
O yüzden sana ve e, bütün yönetim kurulu arkadaşlarına, emeği geçen herkese bu davada e, çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki bu derneğinizin tüzel kişiliği, biraz böyle bir üye yapınız, onlarla ilgili biraz bilgi verebilir misin?
Şöyle, e,
İzmit'le ilgili tabii sen.
tabii şimdi şöyle bin dokuz yüz kırk altı yılında devlet tarafından kurdurulan, kamu yararına çalışan siyaset üstü Milli bir Dava Derneği, Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği.
Hı hı.
Genel merkezimiz bizim İstanbul'da. on üç tane şubemiz, işte yedi tane temsilciliğimiz, iki tane vakfımız, iki tane spor kulübümüz, yirmi bin civarında da üyemiz var.
Hı hı. Hı hı.
Aslında dev bir organizasyon bu.
Evet, evet.
Ee, bulunduğu şehirlerde orada farkındalığı arttırmak, orada yaşayan Batı Trakyalıların arasındaki dayanışmayı sağlamak. Öbür tarafta Batı Trakya'da yaşanan işte kültür mirasına yönelik olarak hani e, kaybolmaya başlayan, elimizden yavaş yavaş giden o mirasa sahip çıkabilmek adına orada yaşayanların sorunlarını, problemlerini hem oradakilerin hem buradaki Batı Trakya Türklerinin sorunlarına destek olabilmek amacıyla kurulmuş tarihi derneklerden önemli, yani stratejik önemde bir dernek burası. bin dokuz yüz kırk altıda İstanbul'da genel merkez olarak kuruluyor.
Hı hı.
Ama bin dokuz yüz altmış sekizde de bizim derneğimizin ikinci şubesi olarak, ilk şubemiz Zeytinburnu'nda kuruluyor İstanbul'da.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış sekizde de İzmit'te derneğimiz kuruluyor. Yani bizim e, hayatta değilken dernek e, hali hazırda var.
Aynen, aynen.
E, bin dokuz yüz altmış sekiz yılından itibaren de aktif olarak görevine devam ediyor. İşte tabii şimdi şöyle bizim e, yönetim yapımıza baktığımız zaman da işte dernek başkanı yanında altı tane daha yönetim kurulu üyesi, toplam yedi kişiden oluşan bir yönetici grubumuz var.
Hı hı. Hı hı.
Asil imza yetkisine sahip olan. İşte bunların bir yedi kişilik e, yedek grubu var.
Hı hı.
Denetimler, disiplin. Onun dışında e, denetim ve disiplinlerde toplam üç asil, üç yedek olmak üzere biz yirmi beş kişiyiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında da kadın kollarımız, çocuk kollarımız, gençlik kollarımız var.
Hı hı. Çocuk kollarınız da var.
Bunların tabii çocuk kollarımız da var.
Aa,
E, onları biz bu farkındalığı şimdiden erken yaşlarda, çünkü ben de öyle yetiştim.
çok güzel. Hı hı.
Yani ben dernekte küçücük yaşlarda belki kısa pantolonlarla falan geziyorken derneğin içerisinde büyüdük biz.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii bu zamanla zaten bu davalara sahip çıkmak için bir yol açıyor size, bir yerlere getiriyor.
Tabii ki.
E, şimdi onların da tabii başkanları bizim teşkilat grubumuz içerisinde. Tabii senin de şimdi kadın kollarıyla ilgili özellikle İzmir'deki e, e, çok önemli bir görev e, götürdüğünüz de zaten yakinen biliyoruz.
Evet. Hı hı.
Kadın kolları o açıdan çok gerçekten kıymetli, değerli. Biz bunu yıllardır yaşıyoruz. Bizim derneğimizin de lokomotif gücü kadınlarımız. E, yaklaşık altmışın üzerinde sadece kadın kollarında üye var. Onların da kendi işlerinde başkanları, yönetim kurulları var.
Hı hı.
E, onlar da çeşitli organizasyonlar e, yapıyorlar. En son işte amigurumi kursu, işte çanta kursu gibi bazı organizasyonları oldu.
Hı hı.
Ama şunu gördük, yani yıllardır biz bunun farkındayız. Kadının olduğu yerde, kadının aktif olarak görev aldığı yerde başarı kaçınılmaz oluyor. Bizim İzmit Şube olarak da en büyük şansımız kadınların bu işe sarılmış olması.
Tabii ki de.
Çünkü kadınlar hem gençleri getiriyorlar hem çocukları getiriyorlar.
Tabii tabii.
<clears throat> Şimdi erkeklerin kendi bir şeyleri var. Kendi katılıyor ama tek katılıyor.
Aynen.
Aileni getir dediğiniz zaman bazen geliyor bazen gelmiyor.
Aynen.
Ama kadın katılırsa ailenin hepsi geliyor.
Tabii ki. Biz her kapıyı açabiliyoruz.
Gençler de kazanılıyor. Tabii ki yani kadınların el attığı bir şeyin başarısız olma ihtimali e, özellikle böyle toplumsal sorunlarda çok kıymetli, çok değerli.
Kesinlikle.
O yüzden bizim açımızdan biz mesela şöyle bir şeyimiz de var. Bizim çocuklarımız, özellikle kızlarımız muhakkak okumalı, muhakkak donanımlı olmalı. Yani toplum içerisinde de e, değerli noktalara gelebilmeliler ki bizim davamıza da sahip çıkabilsinler.
Aynen. Aynen.
Yanlış yapılan işlere de dik durabilsinler diye onların e, eğitimleri, bizim kız çocuklarının eğitimi e, daha kıymetlidir, daha değerlidir.
Çok güzel. Çok güzel. Çok kıymetli. Şu anda yönetim kurulunda da kadın erkek eşitliği açısından nasıl?
Şöyle bir şey var. Aslında tüzük bizi biraz da buna sevk ediyor. Geçmişten beri dediğim gibi bin dokuz yüz kırk altıdan beri tecrübeli bir dernek burası.
Hı hı.
Tüzük de ona göre inşa edilmiş. Yani belirli kontenjanlar var.
Hı hı.
Şimdi diyor ki işte biz bu bahsettiğimiz yirmi yirmi beş kişilik grup içerisinde, hatta işte kadın, gençlik ve çocuk kolları yirmi sekiz oluyor. Bunların içerisinde yaklaşık yüzde kırkı kadar bizde en azından kadın.
Hı hı.
Ee, yönetim içerisinde de keza aynı şekilde. Şu an yedi kişilik yönetimde iki tane kadın arkadaşımız var.
E, yedeklerle beraber onların sayısı daha fazla oluyor. yirmi sekiz kişilik grup içerisinde neredeyse yarı yarıya gibiyiz. Dediğim gibi ama lokomotif de onlar oluyor.
Tabii.
Onlar olmadan da derneğin şu andaki aktivitesini sağlamak gerçekten mümkün değil.
Tabii.
O açıdan gençler içerisinde de yani mesela kızların yoğunluğu daha fazla görünüyor şu an.
Ay, güzel, güzel, çok güzel. Peki e, İzmit'te yaptığınız e, faaliyetlerden çok kısa kısa da bahsedebilir miyim?
Ya İzmit şöyle dediğim gibi biz şube olarak görev yapıyoruz. Hani asli görevimiz Batı Trakya Türk azınlığının problemlerini, oradakilerin yaşadıkları sıkıntıları bugün şehre duyurabilmek.
Hı hı.
Şehir dediğimiz yerde protokolden başlıyor. En alt seviyede artık yani halk bazında kim varsa onların bu konuyla ilgili farkındalığını sağlayabilmek.
Tabii.
Onların e, burada böyle bir sıkıntı olduğunu biliyor olmasını e, sağlayabilmek asıl amacımız. Biz tabii hem e, kamu yararına çalışan siyaset üstü milli bir dava derneği olmamız hasebiyle bütün protokolde yani genelde ve yerelde kim varsa hepsiyle son derece iyi ilişkiler içerisindeyiz.
Hı hı. Tabii.
E, devletin tüm kademeleri, valilikler olsun, kaymakamlıklar olsun, belediyeler olsun, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı ya da yerel belediyeler olsun, sivil toplum kuruluşları, kamu kurum ve kuruluşları, bunlarla son derece iyi ilişkiler içerisindeyiz ama tabii bu kolay kolay inşa edilmiyor. bin dokuz yüz altmış sekizden beri İzmit Şube'nin önceki dönem görev yapan buradaki başkanların, yöneticilerin çabalarıyla belli bir seviyeye gelmiş durumda.
Tabii. Tabii.
Amacımız bizim Batı Trakya'da bir sorun var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin buraya bir dava gözüyle baktığı bir noktada yaşanan problemler var. Bunları şehre anlatabilmek ilk etapta, mümkün olduğunca da işte ülke geneline duyurabilmek. Ülke geneline duyurmak da bizi zaten genel merkezimizin çalışmaları arasında.
Tabii.
Ama ne oluyor? İşte biz de Ankara'ya gidiyoruz.
Hı hı.
Ankara'da çeşitli temaslarımız, görüşmelerimiz oluyor. Siyasi partilerin genel başkanlarıyla, milletvekilleriyle, bakanlarla. Ya da böyle imkanlar olduğu zaman işte siz bugün davet ettiniz. Biz de sesimizi, meramımızı duyurabilmek adına İzmir'de bir programa katılıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tabii ki seve seve.
Yani her türlü imkanı, olanağı değerlendirip ya Batı Trakya'da bir problem var. Yani bugün Türkiye'nin çok ciddi, çok büyük sorunları var. Özellikle işte baktığınız zaman son dönemde ağırlık kazandı. Ee, yani Suriye'de yaşanan sıkıntılar, e, Orta Doğu'daki problemler bizi daha çok dikkatimizin o tarafa yönlenmesine neden oluyor ama Batı Trakya'da da yaşanan bir problem var.
Hı hı. Hı hı. Ama orada da bir sorun var.
Bunun da unutulmaması ve canlı tutulması kıymetli, değerli.
Tabii göz ardı edilemez. Tabii.
Bizim görevimiz de oradaki sıkıntıların varlığının hali hazırda hala devam ettiğini ve e, toplum olarak, halk olarak oraya destek olmamız gerektiğini e, insanlara, vatandaşlarımıza duyurabilmek.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, verdiğiniz bilgiler için, derneğiniz için ve İzmit Şubesi için, İzmit Şube'nin yapısı için verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Rica ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim.